Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an kahvaltı hazırlıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bayatlayan veya bayatlamaya yüz tutmuş ekmeklerinizle böyle bir şeyler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bununla şey yapacağım. Biz ekmek makarnası diyoruz. Şerbet dökeceğim buna. Bir de üzerine tereyağı dökeceğim. Bu böyle olacak. Bununla da yalancı pizza gibi bir şey yapacağım. Üzerine salçalı sos. Daha üzerine de işte sucuk, ondan sonra kaşar, ne istiyorsanız onları koyuyorsunuz. Fırına veriyoruz bunu. Şimdi beraber yapacağız. Arkadaşlar şöyle çok az bir şu kadar salça koydum. Suyla beraber açtım onu. Şimdi ekmeğimin üzerine dökeceğim. Şu şekilde. Bunu benim kızım şeyde yapıyor. Normalde mikrodalga fırında da yapıyor da. Şu an burada yok. Normal fırına vereceğim ben bunu. Orada daha hızlı bir şekilde oluyor. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şurada da birkaç ekmek kuru kaldı. Evet, şimdi diğer malzemeleri gelecek. Arkadaşlar bütün malzemelerimi doğradım. İlk önce şöyle kaşarımı koyacağım. Şu şekilde hepsini altına yayacağım. Normal pizza yapar gibi. Evet, şöyle her tarafına koydum. Arkadaşlar şimdi sucuklarımdan koyuyorum. Emin olun çocuklarınız bunu severek yiyecek. Ekmeklerinizi ziyan etmeyin. Bu şekilde değerlendirin. Günaydın oğlum.
Günaydın.
Seviyor musun bu pizzayı?
Hı hı.
Peki şu şerbetli ekmeği seviyor mu?
Hı hı.
<laughs> Zaten bu bizim Ahmet'in favorisi. Şerbetli ekmek.
Evet arkadaşlar, şu şekilde hepsini de koydum. Çocuklar bu domatesle biberi çok sevmiyor ama ben yine de koymak istiyorum. Çünkü pizza deyince yani akla bunlar da geliyor. Ve lezzetini artırıyor. Şu şekilde yapayım da şunları da dökmüş olayım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde pizzamız hazır. Şimdi fırına veriyorum. Arkadaşlar ben bunun tabağını değiştirdim. Çünkü orada çok üst üste geliyordu. Böyle tereyağı bütün ekmeklere değsin diye değiştirdim. Daha büyük bir tabağı aldım. Şimdi ben buna iki şöyle şu kadar 3 kaşık diyelim şeker aldım. Ve şu şekilde arkadaşlar şerbetimi karıştırıyorum. Bu arada kaynar su, çay suyundan aldım. Bu burada birazcık böyle hem ılıyacak hem şerbeti böyle şekeri eriyecek. Ben de bir taraftan tereyağını hazırlayacağım. Evet. Arkadaşlar tereyağımı bakın şu şekilde böyle birazcık kızaracak tereyağı. Sadece eritip bırakmayacağız. Böyle mis gibi kokusu gelecek. Evet, yakmayacağız ama böyle kızartacağız. Evet, şu an oldu. Hem de çok güzel oldu. Şimdi buluşturma zamanı. Evet arkadaşlar, önce şu şekilde ekmeklerimizi şerbetliyoruz. Emin olun, keşke biraz daha ekmeğimiz olsaydı diyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Ama tereyağı gerçekten önemli. Tereyağınız kötüyse, acıysa hiç güzel olmuyor. Yani burada önemli olan tereyağı. Evet, şöyle hepsini şerbetliyoruz. Yani benim biraz daha ekmeğim olsaydı ekleyecektim ama yoktu. Ekmek bitti. Bunu küçükken annem de yapardı bize. Canım annem. Evet, şimdi arkadaşlar tereyağımızı dökeceğiz.
Şöyle bütün ekmeklere gelmesini istiyorum. Çünkü evde kavga oluyor. Tereyağlı ekmeklere herkes önden kapıp yemek istiyor. Evet, şöyle aralara da koyalım. Evet arkadaşlar. Oldu. Bakın bu da bu şekilde. Çok güzel. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bakar mısınız, pişti. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar bugün pırasa yemeği yapacağım. Şöyle ocağın altını yaktım. Havuçlarımı da doğradım ve koydum. Evet, şöyle birazcık sıvı yağ koyacağım. Arkadaşlar havuçlarım bayağı bir pişti. Biraz da yemekle beraber de pişecek. Şöyle salçasını koyacağım. Şöyle bir kaşık kadar koyacağım salça. Salçasıyla da şöyle birazcık kavuracağım. Arkadaşlar ben bunun yanına bir de makarna yapacağım. Kıymalı makarna. Kıyma sosu olacak. Onun da suyunu koydum şimdiden. Bunu yaparken onu da aradan hemen onu da yapacağım. Evet, salçamız bayağı bir kavruldu. Arkadaşlar ben kışın pırasa yemeğini gerçekten çok seviyorum. Zaten yazın olmuyor pırasa. Bunun yanında bir de kabak tatlısı. Yani konsept olarak. Ve bunun yanında makarnayı çok severim. Çünkü bu pirinçli zaten. Hani bunun yanına pilav yapmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. O yüzden ben bunun yanına makarnayı yakıştırırım ve tabağıma alırken de böyle ikisini yan yana alırım.
Bu böyle birazcık kavrulacak. Ağzını kapatacağım. Sonrasında kaynar su koyacağım. Tuzunu atacağım. İşte pirincini falan koyacağım. Sırayla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar bayağı oldu. Şimdi pirincimi koyacağım. Yani bu pirinç belki size çok gelebilir ama ben seviyorum pirinçli. Şu şekilde bunu pirincimle de kavuracağım. Sonrasında tuzunu da ekleyeyim şimdi. Çünkü hazır karıştırıyorum. Tuzunu da ekleyeyim. Şöyle birazcık da tuz ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi pirincime yetecek kadar su ekleyeceğim. Ve yemeğimin altını kaynayacak, kısacağım. Aa, elim yandı. Evet, şu şekilde suyumu da döküyorum. Evet, aynı böyle pilav gibi. Tamam, bu kadar yeterlidir. Evet arkadaşlar, bu burada pişerken suyum da kaynadı. Hemen makarnamı döküyorum. Çok fazla koymadım. Şöyle birazını ayırdım. Çünkü çok fazla yeneceğini düşünmüyorum. Zaten makarna biliyorsunuz tek öğünlüktür. Yani o zaman yendi yendi. İkinci sefere kalınca yenmiyor. Makarnamın tuzunu da koyacağım. Burası tamam. Arkadaşlar soğanımı koydum. Kıymamı da koydum. Bu şekilde kavurmaya başladım. Fakat kıymam birazcık don hala çözülmedi. Bunu şöyle yavaş yavaş şey yapacağım. Çözdüreceğim. Ben buna kırmızı kapya biber de koyacağım. Bu biber de çok çabuk pişmediği için bunu da şimdiden ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çabuk pişmiyor. Evet, şu kenarda bu da soğanlarla beraber kavrulsun. Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir yeşil biber ve bir tane de sarımsak da ekliyorum. Çok fazla yeşil biber eklemedim. Evet. Bu şekilde kavruluyor kıymam. Arkadaşlar şöyle çok azıcık da salça koyacağım. Önce şu ortada kavuruyorum. Sonra hepsini karıştıracağım. Arkadaşlar son olarak da şöyle yarım domates ekleyeceğim. Evet, şu şekilde karıştırıp sonra ağzını kapatacağım, kapağını. Biraz böyle kendi kendine pişecek. Bu arada ben tuzunu attım. Yeteri kadar tuz attım. Evet, bu domatesler de iyice böyle pişip hepsi birbirine yoğunlaşıp karışınca ocağın altını kapatacağım. Arkadaşlar tereyağımı aldım ocağa. Şimdi makarnamı bunda kavuracağım. Sonrasında kıymasıyla buluşturacağım. Şöyle tereyağım yanmasın diye de çok minik, evet, sıvı yağ da ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımı bir güzel eriteceğim. Arkadaşlar şu an kıyma o kadar güzel kokuyor ki gerçekten çok güzel oldu. Şöyle çok az bir şey karabiber eklemek istiyorum. Gerçi bitmiş karabiberim ama şöyle birazcık dibini şey yaparsam karabiber de ekleyebilirim. Evet, çok azıcık ekledim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan tereyağından biraz buna bu şekilde gezdirmek istiyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi makarnamı koyacağım. Yalnız ben makarnamı süzmedim. Böyle tencerede kendi kendine şey oldu. Çekti suyunu. Hatta suyu da var. Suyunu burada çekmeye devam edecek. Çünkü kendi dedim, kendi suyu kalsın ki lezzetli olsun. Kendi suyunu dökmedim. Şimdi burada pişerken kendi kendine çekecek onu. Zaten fazla suyu yok. Evet arkadaşlar, bu şimdi kendi kendine çeksin. Ben şimdi bunu karıştıramamıştım. Karabiberini karıştırayım. Bu da yine kısık ateşte pişmeye devam edecek. En sonunda buluşturacağım. Ama gerçekten çok güzel oldu. Yani bunu bu şekilde sade bir yemek olarak bile yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunun altını kısıyorum. Yine makarnamın da altı. Alttaki suyu kaynayınca onun altını da kısacağım ve pilav gibi çektireceğim. Bakın arkadaşlar, oğluma koydum. Tabii şu an hala pişme aşamasında. Kapatmaya çok az kaldı ama o çok acıkmıştı. Ona verdim.